Motosiklette artçı olunca neye dikkat etmeliyiz? Bunun hakkında soru geliyor. Bunun cevabına gelecek olursak arkadaşlar. Öncelikle şu an ayağa kalktım mesela, frenleme anına denk geldiği için Enes'in üstüne çıktım. Artçılık hakkında söyleyeceğim en önemli şey, oynayıp durmayın abi. Arkaya nasıl oturduysanız öyle durun ve arkanıza binecek kişiye de söyleyeceğiniz ilk şey bu olsun. Motosiklette hareket etme. Bu çok önemli çünkü hiç beklemediğiniz yerde motorun dengesi öyle bir bozuluyor ki kazaya bile sebep olabilir. Bu çok önemli. İkincisi, gördüğünüz gibi elim nerede? Belinde. Samimi olup olmamanız hiç önemli değil. Önündekine sarılın abi. Sarılacaksın, omuzdan asla tutulmaz. Çünkü sürücünün omzunu tutarsan motosikleti sen sürersin, sen sürücü olursun. Hatta bunu bir gün deneyin güvenli bir şekilde. Adamın omzunu ittir, ittirdiğin yöne doğru kontra tekniğinden dolayı o adam oraya doğru gider yani. Omuzdan da tutulmaz bu yüzden. Bunun dışında bacaklarınız çok önemlidir. Hatta uzun süre artçılık yapacaksanız bacak kası bile yapabilirsiniz. Çünkü bu tarz bir motosikletteyseniz, özellikle racinglerde iyice öne yatık olacağınız için frenleme anlarında elinizi şu şekilde ileriye götürüp depoya değebilirsiniz. Ama bunu her seferinde yapamazsınız. O şekilde hep eğik durmuyorsanız eğer, bacaklarınız çok önemli rol oynuyor. Çünkü frenleme anında bacaklarınızla öndekini sıkacaksınız. Bu size de sürücüye de, evet. <laughs> Enes de bunu gösterdi. Böyle boş bulunmayın. Ben şu an arkaya yatık duruyorum biraz. Ani gaz açışlarda bu şekilde arkaya düşebilirsiniz. Bu yüzden hiç bırakmayın. Aa, bu bizim motor ya. Arkaya düşebilirsiniz. Bu yüzden sürekli böyle sıkı tutunmanız gerekir. Bunun dışında bacaklarınızı sıkmak dedik. Bu bacak sıkma meselesinde bacağınızı sıktığınızda karşıdakine güven verdiğiniz için eğer hızlı bir motosikletteyseniz bu bir yandan o sürücüye telkindir arkadaşlar. Bacağımı sıktım, gazlayabilirsin olur. Ben mesela az önce bacağımı sıkmıştım. Enes direkt gazı açtı falan. Bu tip şeyler de olabiliyor. İnsanın içinden geliyor yani bu tarz şeyler. Bunun dışında arkası daha titreşimlidir, daha rahatsızdır. Ve amortisör bakımından da <laughs> rezalettir yani, öyle söyleyeyim size. Arkası hep kötü.
Takur tukur gidersiniz. Virajda ne yapacaksınız? Eğer motosikletle viraja giriyorsanız artçı olarak öndeki adam neredeyse siz de orada durun. Hani motosiklet yatıyor ulan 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 deyip böyle adam sağa yatarken siz solda kalmayın. Arkasında durun. Kafanız için bir şey söylemiyorum şu an için. O birazcık kişiden kişiye değişiyor çünkü. Yani sağda rahat edersen sağda dur, solda edersen solda dur. Ben mesela hep soldan bakmaya alışmışım. Enes'in arkasına bindiğimde bu şekilde soldan bakıyorum. Ya da işte sağdan bakabilirsiniz. Fark etmiyor, değişiyor yani. Bu şekilde. Kafanın durumu da böyle olması lazım. Daha sonra dar yerlerden geçerken kendinizi kasmayın. Öndeki adam geçiyorsa motosiklet de geçiyor demektir. Sürücü de geçiyor demektir. Ulan bacağım değecek falan filan diye böyle kendinizi hiç kasmayın yani. Ayaklarınızın konumu çok önemli. Zincirin orada düşünün. Yani normal ideal oturuş pozisyonu motosiklette neyse sizin o şekilde oturmanız lazım. Yani ayağınızın ayası mı derler ona. Parmaklardan sonra bu kemiklerin geldiği kısım, ayak tabanınızla kemiklerin arası, yani parmaklarınızın birleştiği nokta. ABS çalıştı. Bu noktada da ayağınızı tutmanız gerekiyor. Çünkü eğer ayağınızın içiyle basmak ya da topunuzla basmak gibi bir şey yaparsanız bu sefer sürücünün bacağına değer ayağınız. Bu da çok rahatsız edici bir durum açıkçası sürücü açısından. Daha sonra sırt çantası mevzusu var. Eğer bir yük taşınacaksa mt07 ya da Naked motosikletlerde sürücüye yapışmanız gerekiyor olabilir. Ama şu an birazcık arkaya oturdum gibi yaptım mesela. Aramızda çok az bir, yani bir sırt çantası girecek kadar boşluk var. Bu şekilde bir yükünüz olduğunuzda aranıza koyabilirsiniz. Aranıza sığmıyorsa arkadakinin sırt çantası takması daha doğru. Çünkü hani sürücü takarsa siz geriye oturup iyice daha sıkıntıya düşebilirsiniz. Motordan da düşebilirsiniz yani, sıkıntıya düşmek dediğim direkt bu. Oturuşunuzu buna göre ayarlamanız gerekir. Yani artçının mümkün olduğunca sürücüyü etkilememesi lazım. Zaten bunu fark edersiniz. Hiç motosiklette binmemiş birisini alın. Bunları anlatın, daha sonra tekrar bindirin. Hani motosiklette bir yük yokmuşçasına bunu hissetmeniz lazım. Tabii ki kilosundan dolayı motorunuz güçsüzse çekişi düşer. Bunları da göz ardı etmeyelim ama mesela MT-07'ye birisiyle bindiğinizde gücünden çok bir şey kaybetmez. Bu tip bir durumda da siz ne kadar rahat oturduysanız, ne kadar sürücüyü etkilemiyorsanız sürücü de bu kadar rahat sürecektir motoru. Kimse yokmuşçasına rahat edecektir. Bunun dışında kaskların durumu var. Kaskınız olunca adama daha yakın oluyorsunuz, öndeki sürücüye. Kasklar birbirine sürter, çarpar. Frenleme anlarında tak tuk tak tuk. İlk acemilik, yani sürücü de acemi olabilir, artçı da acemi olabilir. Bu durumda yaşanır ama birkaç sefer sonra alışırsınız. Yani arabada düşünün. Arabada taşıdığınız kişi Kendini çok böyle serbest bıraktıysa frenleme anlarında yaprak gibi sallanır abi. Aynı bu şekilde. Siz de kendinizi böyle serbest bırakmayacaksınız. Birazcık dik duracaksınız. Dik durmak dediğim yani nasıl söyleyeyim, vücudu tamamen serbest bırakmayacaksınız. Kafayı da böyle sallamak yok. Kafanıza da bir şey yapın yani. Acceleration'a karşı, motosikletteki ivmelenmeye karşı kafanızı işte sabit tutmak. İşte ani kalktıysanız azıcık öne doğru ittirerek kafanızın aynı pozisyonda kalması, yani anlatmaya çalıştığım şey bu. İleri geri oynamasın. Oynadığında da bu şekilde çarpabiliyor işte. Nasıl mesela bak. Aynen böyle. <laughs> Motosikletiniz çok yere yakınsa artçının yüksek yerlerden işte inmesi iyidir. Yoksa egzozun altı falan sürtebilir yere. Bu da ince bir detay. Artçılık böyle bir müessese. <laughs> Artçı olun, akıllı olun. Hadi görüşmek üzere.
Devam ediyor musun daha kayda?
Şimdi bitti sanırım. Başka bir şey gelmiyor aklıma.
Biraz sarsıntılı bir sürüş oldu, tam da ona denk geldi.
Güzel oldu. <laughs> Bak mesela diyorum tam tutmuyordum seni, böyle arkaya düşüyor gibi oldum, onu anlattım falan.